Aslında biliyorsunuz Haziran bin dokuz yüz doksan üç yılında Demirel e, Cumhurbaşkanı olmuş, Çiller de Başbakan olup hükümet kurmuştu. Tam o sırada çok büyük bir tesadüf, Mehmet Ağar da Emniyet Genel Müdürü olmuştu. Hani şu bir tuğla çekilirse devletin devlet çöker diyen Mehmet Ağar Emniyet Genel Müdürü olmuştu. Yine çok e, tesadüftür ki o yıllarda hem Muammer Aksoy öldürülmüştü hem de Bahri Uçok. Yani aydınların faili meçhul cinayete kurban gittiği bir dönemdi, yıllardı. Ya e, bana, bana diyor soruşturma savcısı Ülkü Coşkun dedi ki e, bu olayı devlet yapmıştır dedi. Siyasi iktidar isterse çözülür. Ama bu cümleden sonra Ülkü Coşkun soruşturma sonucu görevden alınıyor ve e, düz hakim olarak atanıyor. Çok enteresan yine bir bilgi. Oranın savcısı, hafızalarımızı tazeleyelim diye söylüyorum. Gençler de hatırlasın diye söylüyorum. Savcı Kemal Ayan'a dosya veriliyor ama Kemal Ayan da yirmi altı Haziran bin dokuz yüz doksan dörtte eşi ve çocukları tatildeyken evinde ölü bulunuyor. Otopsi yapılmıyor sevgili dostlar. Çok ilginçtir. Ee, benim yaşımda olanlar bilecektir. Nusret Demiral başsavcı. Soruşturma yapıyor ama otopsi yapılmadan ilgili savcı toprağa veriliyor. Oysa evinde tek başına ölü, ölü bulunmuştu. En azından kafalarda soru işaretini gidermek için bile bir otopsi yapılmalıydı. Şimdi Muammer Aksoy'un öldürülmesinden sonra sevgili Uğur Mumcu şunu yazıyor. Devletin görevi bu gibi cinayetlerin kanıtlarını bulmak değil midir? Devlet İslami Hareket adına, ki İslami Hareket olarak üstlenmişlerdi o cinayetleri, uçlarına susturucu takılmış silahlarla cinayet işleyen çetelere karşı bu kadar çaresiz midir? Yoksa devlet dediğimiz şu büyük aygıta takılan başka susturucular da Var mıdır? Biz bu susturucuları bilmiyoruz. İşte benzeri bir susturucularla Uğur Mumcu da susturuldu. Onun için sevgili dostlarım, bence hala Uğur Mumcu'nun katilleri belli gibi görünürse de esas azmettirenler belli değildir.
İçimizdeki alev alev yangın ile bir kez daha toplandık. Ölüm, adın kalleş olsun çığlıkları ile bir kez daha toplandık. Tüm isyanların birleşip doruk noktasına ulaştığı bir yirmi dört Ocak'ta daha aydınlık yarınlara dair umudumuzu dimdik ayakta tutarak onurumuzla, gururumuzla bir kez daha toplandık. Tam bağımsız Türkiye şiarıyla yazan, yazdıkça devleşen, devleştikçe dört bir yana, yurdun dört bir yanına aydınlık yarınlarının tohumlarını saçan gazeteci yazar Uğur Mumcu'yu otuz birinci katlediliş yıl dönümünde anmak üzere bir kez daha heykeldeyiz. Ankara'nın ortasında Uğur Mumcu'yu bombaladılar. Sonrasında Onat Kutlar, Metin Göktepe, Ahmet Taner Kışlalı hocayı da katlettiler. Hrant Dink Agos'un önünde vuruldu. Ve son olarak meslektaşımız Nuh Köklü'yü öldürdüler. İstanbul'un hem de tam ortasında. yetmiş dokuz meslektaşımız canından oldu. yetmiş dokuz meslektaşımız. Gerçek gazetecilik onurunu yaşarken katledilenlere bin selam olsun. otuz bir yıl önce bugün Uğur Mumcu'yu katleden karanlık odaklar ve o odaklara göz yumanlar çok profesyonel bir katliama imza atmış olabilirler. Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği en donanımlı, gerçek gazetecilerinden birini bombalayanlar bilmelidirler ki Mumcu'nun ardından kurulan Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'ndan bugün yüzlerce Uğur Mumcu yetişmektedir. Mumcu'nun katili olan sistemin domino taşları ve uzantıları bilmelidirler ki onurlu, şahsiyetli, haysiyetli, önce bilgi, ardından fikir sahibi her gazetecinin kalemi ayrı bir Uğur Mumcu olarak sonsuza dek var olacaktır. O gün doğan çocuklar şimdi otuz bir yaşında. Tam otuz bir yıl. Ocaktı, yirmi dördüydü, karlıydı hava. Ankara'nın karlı sokağı o gün Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği en büyük aydınlarından birine ölüm sokağı oldu. Karlı sokak lanetlendi.
sıfır altı Y R iki yüz kırk beş plakalı mavi Renault'dan geriye sadece bir enkaz kaldı. Öyle bir ışıktı ki sonsuzluğa yitip giden mavi Renault enkazından yayılan büyük bir aydınlık oldu. Çöpçülerin süpürgelerine inat, sessiz bir isyan şimdi yüreklerdeki burukluk. Dudak kıpırdatmadan atılan coşkulu bir slogan belki de. Zamansız ölüme kin, zamansız gidişe nefret ve haykırış. Ölüm, adın kalleş olsun. Uğur Mumcu da, Uğur Mumcu gazeteciliği de ölümsüzdür. Mesleğimize yönelik saldırıları Uğur Mumcu gibi inadına gazetecilik yaparak aşacağız. Uğur Mumcuların kalemi hiçbir zaman yere düşmeyecek. Uğur Mumcu'yu özlem ve saygıyla anıyor, temsil ettiği meslek değerlerini her ne olursa olsun savunmaya devam edeceğimizi bir kez daha hatırlatıyoruz. Ve bir kez daha buradan hep birlikte basın özgürlüğünü ve ifade özgürlüğünü savunanlarla birlikte diyoruz ki özgür basın susmayacak, susturamayacaklar. Bir kez daha saygı ve hasretle. Çağdaş Gazeteciler Derneği Bursa Şubesi.
Hrant Dink! Yaşıyor! Nuh Köklü! Yaşıyor! Nuh Köklü! Yaşıyor! Uğur Mumcu! Yaşıyor! Uğur Mumcu! Yaşıyor! Basın şehitleri ölümsüzdür!
Böyle geri alacağız.